E-zayıflama.
Son yıllarda ketojenik diyet gündemimize gelmiştir. Biliyorsunuz ki kanser hücrelerinin üremeleri için, çoğalmaları için glikoz ortamına ihtiyaç duymaktadırlar. Ketojenik diyetin mantığına baktığımızda ise ketojenik diyet, e, diyetin içeriğinde yağ oranı maksimum, karbonhidrat oranı minimum, protein ise normal seviyededir. Bu durumda enerji, e, vücudumuz açlıktaymış gibi enerjiyi yağlardan sağlar. Ve bunun üzerinde e, kanser hücrelerinin üremesini engel, e, üremesini sağlayacak glikoz ortamını oluşturmazlar. Yapılan son e, çalışmalarda ketojenik diyetin aslında e, kanserli hücrelerin çoğalmasını engellediği yönündedir. Ama bu tarz diyetleri uygularken yine de bir onkoloji uzmanı ve beslenme uzmanı ile beraber çalışmanızda fayda var.